Evimize hoş geldiniz.
Buyurun.
Biliyorsunuz ki biz yaklaşık iki aydır e, bu çadırda yaşıyoruz. Aralarda küçük molalarımız oldu ama ağırlıklı bu çadırda yaşıyoruz ve bu çadırda çalışıyoruz. E, bu yüzden de bir ev vlogu çekmenin zamanı gelmişti.
Bence evimizi merak edenler kesin vardır. Ne yapıyor bu insanlar aylardır dışarılarda, sokaklarda?
Evet, nereden başlamak istersin?
Çalışma masasından. Ya mutfağımdan başlayayım, mutfağımdan.
Mutfağından başla. Ama ortalığı toparlamadan bak vlog çekiyorsun. Salonu toparlamamışsın.
Evet, salonu toparlamamışım. Bir saniye.
Evet, mutfağından başlayalım.
Aynen, mutfağımızdan başlayalım.
Tamam.
Bu masa benim hayatımı bu yıl çok kurtardı. Kullanmadığımız aslında mutfak eşyalarını burada tutuyoruz ve bir şey yapacağımız zaman elimizin altında hızlıca buradan alıyoruz.
Bulaşıklar da buraya geliyor bu arada yıkandıktan sonra.
Bulaşıklar da buraya geliyor. Aynen, bunlar yıkanmışlar ki ters dönmüşler. Çünkü yukarıdan sürekli böyle bir yaprak gelme durumu oluyor. Burası da mutfağımızın en önemli kısmı ocağımız. Yeme içmenin yapıldığı yer gibi de düşünebiliriz. Altında da mutfak malzemelerimiz var. Yağlarımız var. Şöyle açalım hemen çok hızlıca. Ekmekler burada duruyor. Makarnalar duruyor. Genelde e, patates soğanı da buraya koyuyorum. Domates salatalığı böyle daha gölgeye alıyoruz. Çünkü buraya çok fazla güneş vuruyor. Burada vallahi bu yıl hayatımızı kurtardı bunlar. Kağıt tabak, plastik çatal, kaşık ve kağıt bardaklar var. Bir de şöyle arkada bizim sabah yulaf yediğimiz zamanlarda kullandığımız plastik tabaklarımız var. Aa, bu, bunu da yeni aldık ha, nar ekşisi.
Ha, evet.
Vallahi inşallah kırmadan taşıyacağız kendisini de.
Yani limonlar bozuluyor.
Aynen. Kısacası abur cubur. Mutfak kısmı bu kadar.
Evet.
Yürüyelim mi oturma odasına doğru?
Buyurun.
Evet, geldik.
Oh, oturalım.
Oturma odasındayım şu anda ve oturdum.
E, masayı çektiğin zaman yemek odası oluyor.
Aynen, masayı ya da hayır ya da sen masaya gittiğinde yemek odasına geçmiş oluyorsun.
Ya da ofis oluyor. Hı, tamam öyle diyelim.
O da şöyle. Hemen göstereyim. Şu an yemek yemek masasındayım. Yani yemek bölümündeyim evin. Sonra buradan kalkıp ardiye mi desem, iç dolaplar mı desem, giyim, yok giyinme odası değil, kapıları kastediyorum.
Giyinme odası desek.
Burada neyimiz var işte? Tozlanmasın diye tişörtlerimiz, bazı gömleklerimiz var. İşte deterjandır vesaire, bu kutuların içlerinde hep kıyafetlerimiz var.
Hı hı.
Üstünden hop açtım, bilgisayar çıktı. Kapattım. Şunlar galiba bizim şampuanlarımız, banyo malzemelerimiz.
Hı hı.
Bu bölüm böyle gidiyor.
Tamam.
Kıyafet alacaksak arka kapıları açıyoruz.
Teknik malzemeler alacaksak ön kapıyı açıyoruz.
Ve her alanı değerlendirdiğimizde şöyle gösterebiliriz.
<laughs>
Koltukların altında işte kitaptır, ışıktır, çantadır, bir sürü şey var. İki koltuğun altı da bu şekilde dolu. Evet, burayı da kapattık.
Evet. Gömme dolaplarımızı bitirdik. O zaman giyinme odasına doğru.
Depomuza geçelim.
Depomuza mı?
Depomuz.
Evet. Dur bakalım neler çıkacak buradan. Burası aynı zamanda kahvaltı hazırlama alanı.
Yani tezgah diyebiliriz. Mutfak dolabımız biraz yani üstüne çok yüklenemediğimiz için kasanın kapağında hazırlıyoruz.
Mutfak tezgahı.
Ee, ve zaten burada diğer eşyalarımız var. Yine kutular içerisinde. Burada kıyafet yok. Ee, genelde işte mutfak malzemelerini dolaptan aldığımız zaman yola çıkmadan kutulara koyuyoruz. İşte şurada portatif tuvaletimiz var. Ee, burada kullanmaya gerek duymadığımız için ee, çıkarmadık.
Şimdi çıkarmadım.
Onun arkasında kano var, piknik tüpümüz var. Ee, ne var başka? Gölgeliğimiz var.
Ivır zıvır kutuları var galiba.
Ivır zıvır.
Şu ikisi ama mutfak kutusu.
Ee,
Bunlar kolay ulaşımımızda bizim.
hı hı. Şu anda boş zaten neredeyse onlar.
Aynen.
Genelde şey. E, şurada iki tane, dışarıda iki tane kutumuz var. Bunlar da genelde e, çok fazla kullanılmayan ve e, daha çok teknik malzemeler. Yani elektrikte bir sorun olduğu zaman işte pensem, e, tornavidam, kontrol kalemi e, ya da yolda herhangi bir şey başımıza gelirse diye plastik kelepçesinden ipine, halatına, hamağına. Hamak da önemli.
Hamağına mı?
<laughs> Evet, yolda başımıza bir şey gelirse hamak.
<laughs> Hamak hamakta yatarız.
İşte hamak falan da burada. İşte akü şarj cihazıydı vesairesi de hepsi burada. Ee, bu yumurta kutusu niye burada? Tabii ki mangal yakmak için. Buradan nereye geçiyoruz?
Mangalımız. Buradan giyinme odası, e, buzdolabı ve e, soğutucunun olduğu her şeyi elinde barındıran şu mükemmel alana geçiyoruz. Burada aslında bizim çok büyük bir alanımız var.
Evet.
Burası bizi oldukça rahatlatıyor.
Hani evet, videoda biraz küçük gibi çıkıyor ama hani hem buzdolabımızı hem giyinme alanı kalıyor burada.
Burası gerçekten büyük.
Ee, buzdolabımızın altında şöyle masası da var.
Portatif buzdolabımız burada.
Buzdolabımız genelde dolu.
Aynen. Aa, kavunu koymuşsun, iyi olmuş.
Aha, koydum. Ee, buradaki kapıyı da bir açalım.
Ay bir şey düşmez inşallah.
Düşmez, düşmez.
Yani yine burada aynı şekilde kutu. Şurada ortada uyku tulumlarımız var. Çok e, birkaç kere ihtiyacımız oldu.
Alanya'da kullandık.
E, şurada bir elektrik kutumuz var. Bu e, bağlı değil şu anda, o yüzden burada. Yani bunu kasadaki aküye bağlıyoruz. E, elektrik işimizi de kamp alanı dışında o şekilde çözüyoruz. Dediğim gibi sağ ön kapı çok açılamadığı için biraz e, ölü nokta.
Yani şöyle açabiliyorum.
E, yatak odamızı göstermek için de kamerayı sana vereyim.
Evet, sen çık bakalım. Ben tutuyorum.
E, bizim yatağımız bir yirmi beşe iki elli. Yani uzunluğu bayağı bir, ayak ucumuzda bayağı bir yer kalıyor. E, yüksekliği de güzel. Zaten bunun üstünde ayağa kalkma gibi bir e, şey yok. İki tarafında şöyle pencereler var büyük. Onları da göstereyim. Şöyle açıldığında bayağı bir ferah bir alan oluyor. Aynı şekilde arkada var. E, diğer tarafta da var. Bunların hepsini açtığınız zaman burada bayağı bir e, rüzgar esiyor. Şöyle yanda cepler var. Yine işte telefon falan koymak için. E, çadırımızın içi de bu şekilde. Daha doğrusu yatak odamız. Çadırımızın içi demeyelim de yatak odamız da bu şekilde.
Merdivenden sabahları inmek nasıl bir his?
Merdivenden yani sabahları inmek bazen zorlayabiliyor ya. Ben hani tam böyle ayılmadan inmemeye çalışıyorum. Çünkü insan dengesini kaybedebiliyor. Bir kere kesinlikle acele etmemek lazım. Hakikaten e, denge şaşabiliyor. Ama şey e, şu ana kadar bir olay yaşamadık.
Bir vaka olmadı.
Umarız da yaşamayız. Yine buralarda da pencereler var. Bunların hepsi açılıyor. Şu altlarda da var. Yani fazlasıyla havadar olabiliyor burası ama biz e, şu anda hava iyi olduğu için çok ihtiyaç duymuyoruz. Burası da böyle.
Giyinme odamızdan çıkalım o zaman.
Evet.
Şöyle dışarıdan bir büyük halini de gösterelim.
Evet. Şöyle bir depomuz daha var bizim. Ee, burada da bayağı bir eşya taşıyoruz. Bizim sandalyelerimiz, plaj sandalyelerimiz, şemsiyemiz, e, hepsi bunun içine giriyor. Şöyle akümüzü göstermedim az evvel. Akü de burada. E, acil durumlar için bize üç dört gün yetecek kadar bu her zaman dolu oluyor.
Yani bu zamana kadar o kadar büyük bir ihtiyacımız olmadı ama onun olması bile bizi rahatlatıyor. Ee, evimiz bu kadar.
Evimiz bu kadar.
Evimiz daha ne olsun ya?
iki artı bir.
İki artı bir tabii. Evimiz, ofisimiz, her şeyimiz.
Burası bizim her şeyimiz hakikaten.